Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte BKM'den yaptığım alışverişim geldi. Onu açacağız. O zaman şimdi videoyu hemen geçelim. İlk kitapla başlayalım. Dünyalar Savaşı. Rengi çok hoş. Ablam bunu aldı kendine. Kendi okuyacakmış. Ayrıca da böyle çok tatlı, inanılmaz şirin ayrıcı var. Bu Tekin'in bilim kurgu serisinin kitap kapakları çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bunun da ayrıcı var. Gerçekten çok tatlı ayraçları var. Biz bu kitabı BKM'de görmüştük ve çok merak ettik. Konusu falan da gayet güzeldi ama çok hasarlı geldi. Bayağı hasarlı geldi yani. Bir de böyle bir siyah renk ama böyle üstünde tozlar varmış gibi. Biz sildik ama yine çıkmadı. O yüzden yani birazcık hasarlı geldi. Bir de sayfaları da birazcık sarı. Sanki böyle kalmış da sonra gelmiş gibi. Yani bilmiyorum yani bir tık hasarlı geldi. Ben Robot kitabını aldı ablam. Şu anda okuyor. Kaçıncı sayfada bakalım. 80. sayfaya gelmiş ablam. Ayrıca da böyle çok tatlı ayraçları var. Kendini söyledi. Güzel gidiyormuş. Ya keşke konularını hatırlasam da söylesem ama unuttum. Yani Vakıf serisini ilk kitabını aldı. Kapağı böyle. Çok güzel kapağı. Şimdi bu birazcık yamuk geldi. Şuradan daha çok belli olur. Oo, burada bayağı belli olmuş gerçekten. Bayağı yamuk geldi. Ama yani onun dışında sayfası falan bir zarar yok. Düz üst üste kitap koyarsak düzelirmiş gibi geldi bana. Şimdi benim kitaplara geçelim. Öncelikle bir ayraç aldım. Çok tatlı bir ayraçtı. Görünce almak istedim. Kaç para olduğunu unuttum ama 3 TL falandı yani. Hep de 3 TL yani falandı. Falan. Hep böyle diyorum. 3 TL demiyorum direkt. 3 TL'ydi yani. Neyse böyle tatlı bir ayraç. Dünyanın merkezine yolculuk kısaltılmış metin olarak geçiyor. Böyle ayrıcı var. Bunu aldım. Ve bunu açmadım. Sizle birlikte açarız diye jelatini duruyor. Çok çok merak ediyorum. Nasıl açsak ki? Şu ekrana koysam mı açsam yoksa böyle mi açsam? Ay, bilemedim. Böyle daha yakından çekmek istedim. Şimdi açalım. Gerçekten çok merak ediyorum. Gerçekten çok güzelmiş. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.